Aziz dostlar merhaba. Bugün 8 Ağustos saat 20. Vakitsizlikten bu saatte bal sağıyoruz. Fazla vaktimiz yok. Oo. Maşallah kızma. Hemen hemen doldurmuş. Eksik de kalsa. Vakitsizlik gerçekten zor yani. Hoppa, şunları hemen sağalım. Şöyle açalım. Maşallah kızıma. Az bir şey kalmış ama o kadar da bir şey olmaz. Evet, bu da kamyon güzelimiz. Hoppa. Maşallah. Dur kızım. Neyse. Ben videoyu da kapatayım. Maskeyi de kapatayım yoksa arıları kızdırırız bayağı abi. Ankara'da bazı arkadaşlar bal yok diyorlar Türkiye genelinde. Arkadaşlar hiç balın olmadığı bölgede en az bir hafta 10 gün bal akımı olur. Ayrıca arkadaşlar bazıları arılarını yönetemiyor. Ondan sonra veya çok bahara güçsüz çıkıyor. Bilmem ne yapıyor. Mevsime bahane buluyor. İlla ki az veya çok Mevlam veriyor yani. Bizimkiler burada. Maşallah. Gözüküyor mu? O da orada öyle. Herkese bereketli sezonlar.